Arkadaşlar merhaba. Bugün makarna bulli anlatıyoruz. Makarna bulli nasıl bir şeydi? Tavuğumuz var. Tavuğumuzu haşladık. Kemiğinden ayırdık. Suyuna ev yapımı kendi yaptığımız, dün kendi yaptığımız makarnamızı attık. Haşladık. Sulu şekilde süzmüyoruz. Bu şekilde şöyle alıyoruz. Bu makarna süzülmüyor. Makarna bulli'de. Bu tarifte. Hafif sulu bir makarna. Evet, bu şekilde alıyoruz. Üstüne tavuk etlerimizi parça parça koyuyoruz. Şu şekilde. Bunun özelliği aslında hellim peyniri. Ama benim evde hellim peynirim yoktu. Kaşar lorum var. Ben kaşar loru koyacağım. Şu şekilde kaşar loru serpiyorum. En son tereyağında yanmış kırmızı pul biber ve nane arkadaşlar gezdiriyorum. Şu şekilde ve ikram ediyoruz sevdiklerimize. Herkese afiyet şifa olsun. Arkadaşlar merhaba. Bugün makarna bulli anlatıyoruz. Makarna bulli nasıl bir şeydi? Tavuğumuz var. Tavuğumuzu haşladık. Kemiğinden ayırdık. Suyuna ev yapımı kendi yaptığımız, dün kendi yaptığımız makarnamızı attık. Haşladık. Sulu şekilde süzmüyoruz. Bu şekilde şöyle alıyoruz. Bu makarna süzülmüyor. Makarna bulli'de. Bu tarifte. Hafif sulu bir makarna. Evet, bu şekilde alıyoruz. Üstüne tavuk etlerimizi parça parça koyuyoruz. Şu şekilde.
Bunun özelliği aslında hellim peyniri. Ama benim evde hellim peynirim yoktu. Kaşar lorum var. Ben kaşar loru koyacağım. Şu şekilde kaşar loru serpiyorum. En son tereyağında yanmış kırmızı pul biber ve nane arkadaşlar gezdiriyorum. Şu şekilde ve ikram ediyoruz sevdiklerimize. Herkese afiyet şifa olsun.